Günaydın. Biraz böyle alçak sesle konuşuyorum. Ev ahalisi yatıyor şu anda, saat dördü çeyrek geçiyor. <laughs> Giriyorsanız arkamda sabah. Bu arada bayram şekerini de vereyim size, ikram edeyim. Buyurun. Hayırlı bayramlar. Bugün salı, bayramın üçüncü günü. Ben de kahvemi içiyorum. Sabah erken kalktım. Uyuyamadım abi ya. Akşam dokuz buçukta gittim yatağa. Saat üç buçuktan beri dönüp duruyorum. Normalde saat beşe kurdum saati. Evden çıkacağım çünkü altıya çeyrek kala falan. Sabah bir arkadaşımı göreceğim orada. Çalıştığım yerde. Onunla biraz sohbet edeceğiz de erken kalktım. Ondan sonra ee, bugün ilk iş günü. Biraz heyecan da var. Ondan da uyuyamadım herhalde. Erkenden gidiyoruz iş yerine. İnşallah bugün iyi bir gün olur. Ee, ve güzel geçer ilk gün. Çünkü çok önemli. Nasıl başlıyorsanız öyle gidiyor biliyorsunuz. Neyse başlayalım işimize. Bismillah deyip. İnşallah güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Hava da soğuk ya. Anam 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 çöpler atmışlar dışarı. Şu kapının olduğu yer çöp konteynerleri duruyor bizim. Ama geceden gene çalışmış millet. Konteynerler orada.
Onları da alırlar bugün oraya çıkardıklarına göre. Saat beş buçuk çıktık abi yola. Karanlık, zindan gibi. Ya benim bu hastalık bende bu çocuk şey çocuklar <laughs> ya kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ben işe başlama saatinden hep iki buçuk saat önce kalkıyorum yataktan. Ee, bir saat, bir buçuk saat hazırlanmak. Efendime söyleyeyim. Bakın burası saat yedide açılıyor. Ama geldi mesela personel şimdi saat beş buçuktu. Beş buçukta geliyorlar. Hazırlığa başlıyorlar. Öyle abi, Almanya'da işler erken başlıyor. Kimse yok. Arabam var ama arabayı şimdi kullanmak istemiyorum. Çünkü sa- saat e, dört veya beş gibi falan e, paydos yapacağız. dört, dört buçuk olur herhalde. sekiz saat çalışırsak saat dört. sekiz saat, sekiz buçuk saat, saat çalışırsak saat dört buçukta akşamüstü Feierabend. Onun için e, o saatlerde kaos trafik. Otobanı da kapatmışlar, şehir otobanını. Onun için toplu taşımayla gitmek daha mantıklı geldi bana. Şimdi gidiyorum Prinzenstrasse'den bineceğim. Spandau'ya doğru gideceğiz. Sabah kuş cıvıltıları eşliğinde işimize gidiyoruz dostlar. Abi geldik metroya. Prinzenstrasse. Theodor-Heuss-Platz'ta ineceğiz. beş dakika sonra geliyormuş. Taraftan gelecek. Ah, Theodor-Heuss-Platz'ta indikten sonra M kırk dokuza bineceğiz. Ondan sonra Betriebshof'a doğru gideceğiz dostlar. Sizin yani beş kırk beşte gireceğiz metroya. Evet, ilk günü heyecan var. Burada da problem var. Ne problem var? Ee, Wittenbergplatz'ta Umsteigen yapacağız, onu yazıyor. Şeylerde tamirat varmış raylarda. Onun için e, Wittenbergplatz'ta değiştireceğiz treni. Warschauer Straße geldi. Bizimki de üç dakika var.
Evet abi. Geldik M kırk dokuzun Haltestelle. beş dakikası var. Burası Theodor Heuss Platz. Şöyle etrafı da göstereyim size. Şafak sökmek üzere. Az kaldı. Aynı zamanda Türk konsolosluğu da buraya yakın biliyorsunuz. Burada inince biraz şöyle bu tarafa doğru yürüyorsunuz. Heerstraße tarafına. Orada Türk konsolosluğu var. Evet. Heyecan var mı? Heyecan var tabii. <laughs> Ee, derler ki insanlar plan yaparmış, Cenab-ı Allah gülermiş. Biz de yaptığımız planlar hepsi suya düştü. <laughs> Öyle abi. Yapacak bir şey yok. Kısmetimizde bunları yaşamak varmış. Sağlık olsun. M kırk dokuzun iki dakikası var. Neredeyse gözükür. Diğerleri de birer dakika gösteriyor ama şu karşıdan bir otobüs gelir. O taraftan geliyor. Yok, bu değil. Bu değil. Bu X otuz dört. Gelen. O değil. O gelen mi? Bakayım. M kırk dokuza benziyor arkadaki. Evet, o arkadaki. Az kaldı. Dört durak kaldı. Motorradstraße, Heerstraße.
Evet abi geldik. Şimdi Hof'a doğru yürüyeceğiz. Şu ileride otobüs çıkıyor ya. Hof orası. Bizim otobüs garajı burası. Yeni Betriebshof'um. Daha önce Cicero'daydım. Şimdi artık Spandau'dayız. Hadi bakalım. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. Kazasız belasız ilk günümüz güzel geçsin. Evet dostlarım, ilk günü bitirdik. Bugün bitti. Evet. Şurada arkadaşlar Muzabini Plas'a kadar geldim. Buradan da ee, M yirmi dokuza gideceğim. Kurfürstendamm'dan. Bugünü bitirdik Allah'a şükür.
Weil nervig ist es ja trotzdem.
U-Bahnhof Kurfürstendamm.
Wie lange muss ich denn heute warten? Naja, jetzt sind, ähm, sind noch vier, drei oder vier vor Ihnen. Das ist, ja, das habe ich jetzt hier. Ich wollte bei meinem alten Kardiologen mal wieder einen Termin machen. Also ähm, das, daran liegt es also gar nicht, sondern ähm, ich, da kann schon dem, dem Nerven schon Zeit geben, da kann ich nichts machen. Das ist der, der eingeklemmt war. Ja, durch das Einkleimen, ja, der, der ist es nicht, der dauert halt so lange. Ja. Halt so lange gewartet.
Dokunuyoruz. Evet, kahvemizi alalım. Evet dostlar, kahvemizi de aldık. Elbiseyi de alamadım, onun için böyle yelek veriyorlar. Yelekle çalışıyorum şimdilik. Ayın on beşinde elbise randevusu. O zaman alacağız elbiseyi. Artık firmayı değiştirdik. B V G'de çalışıyoruz abicim. Bundan sonra oradayız. Ama yaptığımız iş değişmiyor tabii. Aynı işi yapıyoruz. Hertzallee'deyim şimdi.
Ay. Evet abicim, çok şükür işimizi kahvemizi aldık. Kahvemizi içiyoruz. Ondan sonra işimizin gücümüzün peşindeyiz. Ne yapalım? Böyle. Neyse iş bitsin de görüşürüz inşallah. Bu hafta kaçıncı gün oldu? Dördüncü gün oldu veya beşinci gün oldu. Salı günü başladım. Bugün cuma. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Dört gün olmuş. Ondan sonra ee, Allah utandırmasın. Herkesin Allah hayırlı işler nasip etsin herkese. Herkesin işi gücü rast gelsin inşallah. Yani biz artık burada tekrardan bir hayata başladık. Allah sağlık versin, huzur versin. Bundan sonra artık kesin dönüş düşünmüyorum ta emekliliğe kadar. Emekli olduktan sonra artık bakarız durumlara. Artık torunları seveceğiz burada bol bol. <laughs> Çocuklarla vakit geçiririz. İzinlerde de teknemizde falan gezeriz, denize gireriz. Öyle bir yaşantı bizi bekliyor inşallah. Neyse dostlar, e, bu videoyu da burada bitireyim. Fazla uzun olmasın. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Benim keyfim yerinde. Beni düşünmeyin. Bütün dostlar, tanıdıklar, herkese selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz dostlarım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.